Türk SİHA'larından rahatsız olan Ermenistan, Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi, şimdi de Amerika Birleşik Devletleri siyasetindeki uzantıları aracılığıyla yeni bir saldırı başlattı. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin 27 üyesi, Türkiye'nin yürüttüğü siha projelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarını tehdit ettiği gerekçesiyle Dışişleri Bakanı Blinken'e mektup yazdı. Uzmanlar, bu girişimin Türkiye'nin TCG Anadolu amfibi hücum gemisinin donanmaya katılması yaklaşırken gündeme gelmesine dikkat çekiyor. Türkiye, Doğu Akdeniz ve Ege'de güç dengesini tartışmasız şekilde etkileyecek bir donanma unsurunda deniz savaş uçağı filosu konuşlandıracak ilk ülke olacak. TCG Anadolu'da konuşlandırılması planlanan TB3 tipi SİHA'lar alanlarında çığır açmaya hazırlanırken, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki lobilerin uzantısı aktörlerin hamlesini sürpriz olarak kabul etmenin mümkün olmadığı ifade ediliyor. Yakın gelecekte Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden dönemini inceleyecek olan siyasi tarihçilerin dikkatlerini çekecek en önemli başlıklardan biri şüphesiz, Amerikan Kongresi ve Temsilciler Meclisi'nin, Rusya ve Çin Halk Cumhuriyeti kaynaklı tehditlerin dahi önüne geçen Türkiye takıntısı olacaktır. Biden ekibinin görevi devraldığı Ocak ayından Ağustos'a kadar, Türkiye aleyhine bir yasa tasarısının gündeme gelmediği ya da Başkan Biden ile Dışişleri Bakanı Antony Blinken'e Türkiye'yi kötüleyen bir mektubun yazılmadığı ay olmadı. Eğer bunlardan biri gerçekleşmemişse, mutlaka Türkiye'nin bölgede ihtilaf yaşadığı ülkelerle Amerika arasında işbirliğini geliştirecek bir yasa tasarısı piyasaya sürülüyor. Amerikan iç siyasetini parselleyen lobilerin, dış politikayı kendi çıkarları için nasıl suistimal ettiklerinin farklı örnekleri, Türk-Amerikan ilişkileri arşivine düzenli şekilde ekleniyor. Amerikan iç siyasetinin üzerinde uzlaştığı en önemli konu, Türkiye karşıtlığı haline gelirken, Beyaz Saray'a Türkiye aleyhtarı mektuplar yazmak ya da yasa tasarıları hazırlamak, Washington'da zamanın ruhuna uygun şekilde dönemin modası haline geldi. Senato ve Temsilciler Meclisi üyeleri, Türkiye aleyhtarı politikalar trenine binerek, icraatta bulunmanın konforuyla siyaset sahnesindeki yolculuklarını garanti altına alıyorlar. Türkiye ile ortak çıkarların önemini ve Atlantik İttifakı'nda işbirliğini her fırsatta vurgulayan Biden yönetiminin yüzleri, iç politikaya dönük bileşenleri, Ankara'ya yönelik saldırgan tutumlarının merkezine Türk savunma sanayini ve Türkiye'nin savunma ihtiyaçlarını yerleştirdi. Ortak olduğu F-35 projesinden çıkarılmasının, Türkiye'nin havadaki üstünlüğünü azaltmadığını, bilakis silahlı insansız hava aracı projeleri ile çok daha verimli bir süreç yakaladığını gören Ermenistan, Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi, şimdi de Amerika Birleşik Devletleri siyasetindeki uzantıları aracılığıyla yeni bir saldırı başlattı. Amerikan Kongresi'nin 27 üyesinin Türkiye'nin yürüttüğü siha projelerinin Amerika'nın çıkarlarını tehdit ettiği gerekçesiyle Dışişleri Bakanı Blinken yazdıkları mektup 10 Ağustos'ta basına yansıdı. Senato'nun iki kanadının üyelerinin de imza koydukları mektupta Türk SİHA'larının istikrarsızlık kaynağı olduğu öne sürüldü. Peki nerelerde istikrarsızlık yaratmış Türk SİHA'ları?
Amerika Birleşik Devletleri Kongresi üyelerine göre, Ermenistan'ın 30 yıldan uzun süre uluslararası hukuku ihlal ederek işgal altında tuttuğu Dağlık Karabağ'da, Azerbaycan'ın meşru hakkını almak için Türkiye'nin SİHA'larını kullanması bir istikrarsızlık kaynağı. Yine Amerikan Kongresi üyelerine göre, Türkiye sınırında Birleşmiş Milletler kararlarını ihlal ederek, Suriye'nin toprak bütünlüğüne kastetmek suretiyle terör koridoru oluşturmaya çalışan PKK-YPG terör örgütüne karşı siha kullanmak da bir başka istikrarsızlık kaynağı. Amerikalı siyasetçilere göre, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya'daki Trablus yönetimini, Libya'nın yeraltı kaynaklarını, Rusya ve Fransa'ya peşkeş çekme peşindeki darbeci General Halife Hafter'e karşı korumak için siha kullanmakta bir başka istikrarsızlık kaynağı. Amerika'daki kimi sivil inisiyatifler harekete geçse de, Amerikan Kongresi üyelerinin, Amerika Merkezi Haber Alma Teşkilatı, Amerika Özel Operasyonlar Komutanlığı ve Amerika Ortak Özel Operasyonlar Komutanlığı tarafından Afganistan, Pakistan, Suriye, Irak, Somali ve Yemen'de Amerika SİHA'ları kullanılarak düzenlenen suikast ve saldırı operasyonlarının nasıl bir istikrarsızlığa yol açtığına dair benzer bir girişimine rastlanmamıştır. The Bureau of Journalism tarafından yayımlanan verilere göre, 2004 yılından bu yana Pakistan, Yemen, Somali ve Afganistan'daki Amerika Birleşik Devletleri siha saldırılarının sayısının 14.000'i geçtiği tahmin ediliyor. Bu saldırılarda yaşamını yitiren sivillerin sayısının 900 ile 2000 arasında olduğu varsayılıyor. Bu sivillerin 300'den fazlası çocuk. Türkiye'nin siha kullanımının istikrarsızlık kaynağı olduğu savını ileri süren Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyelerine çok da geriye gitmeden yakın tarihten bir hatırlatma yapmak faydalı olacak. Yalnızca 10 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri SİHA'larının Pakistan'da sivilleri katletme noktasına varan operasyonları, İslamabad yönetiminin ülkede CIA tarafından yönetilen drone üslerinin kapatılması kararını getirmiş, Amerika Birleşik Devletleri'nin siha filoları Pakistan'dan kapı dışarı edilmişti. Aynı kongre üyelerine belki de 2016 yılında yayımlanan ve Amerika Birleşik Devletleri siha operasyonlarının yarattığı küresel istikrarsızlığı anlatan National Bird belgeselini izletmek yararlı olabilir. Yemen ve Afganistan'daki siha operasyonlarında görev yapmış olan Amerikan İstihbarat Topluluğu'nun unsuru National Intelligence Ajansı'nın çalışanı David Hale'nin bu belgeselde açıkladığı bilgiler, Amerika Birleşik Devletleri siha saldırılarında ölenlerin 9'unun masum siviller olduğu yönündeydi. 27 Temmuz 2021 tarihinde Hale bu belgesele yaptığı açıklamalar nedeniyle 45 ay hapis cezasına çarptırıldı. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi üyelerinin Hale'nin ifade özgürlüğüne dair bir açıklaması da duyulmadı. Çifte standart bu denli aşikar iken, Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyelerinin maksadını nasıl değerlendirmek gerekir? 27 Kongre üyesi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'e yazdıkları mektupta ağızlarındaki baklayı şu şekilde çıkarıyorlar. Dağlık Karabağ Savaşı'nda kullanılan Bayraktar TB2 SİHA'larda Amerika Birleşik Devletleri teknolojisi ve üretimi parçaları kullanılmakta.
Dolayısıyla bu durum, halen Rusya'dan füze aldığı için Türkiye'ye uygulanan Amerika'nın hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası yaptırımlarına aykırı bir durum teşkil etmektedir. Bu sebeple Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'ye bu teknolojik donanımların ihracını acilen askıya almalıdır. Bu ifadelerden anlaşılacağı üzere, kongre üyelerinin maksatı, Amerika'nın çıkarlarından ziyade, Türkiye F-35 savaş uçağı edinemediği için sevinen ama Türkiye'nin siha teknolojisi karşısında hayal kırıklığı yaşayan İsrail, GKRY, Yunanistan, Ermenistan ile bu ülkelerin bölgedeki müttefiklerinin çıkarlarını müdafaa etmektir. Yaptırım girişiminin, Türkiye'nin TCG Anadolu amfibi hücum gemisinin donanmaya katılması yaklaşırken gündeme gelmesi de dikkat çekici bir başka husus. Türkiye, Doğu Akdeniz ve Ege'de güç dengesini tartışmasız şekilde etkileyecek bir donanma unsurunda, deniz savaş uçağı filosu konuşlandıracak ilk ülke olacak. TCG Anadolu'da konuşlandırılmaları planlanan TB3 tipi SİHA'lar, gerek motor teknolojileri gerek tasarımları, gerekse taşıyacakları mühimmat kapasitesiyle alanlarında çığır açmaya hazırlanırken, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki lobilerin uzantısı aktörlerin hamlesini sürpriz olarak kabul etmek mümkün değil. Amerika'nın iç siyasetinin Türkiye'ye yönelik bu hasmane tutumunun, Biden yönetiminin her fırsatta vurguladığı ortak çıkarlar ve Kuzey Atlantik İttifakı'nın geleceği söylemleriyle derin çelişkiler taşıdığı da muhakkak. Senato'da Dışişleri Bakanlığı görevinin onaylandığı oturumda kendisine yöneltilen soruları yanıtlayan Antony Blinken, Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki gibi davranmamakla itham etmiş, Haziran ayındaki NATO zirvesi öncesinde de bu söylemini tekrarlamıştı. Gelgelelim jeopolitik mücadele alanının katı gerçekleri, bu cümleyi tekrar eden Amerika Dışişleri Bakanı'nın bağlı olduğu yönetimi, Afganistan'ın başkenti Kabil'deki havalimanının güvenliğinin sağlanması için Ankara'nın kapısını çalmaya mecbur etti. Amerika'daki siyasi karar vericiler ve onların siyasetteki işbirlikçileri öncelikle kendi aralarında bir konuda uzlaşmalı: Türkiye istikrar temin eden bir ortak mı, yoksa istikrarı tehdit unsuru mu? Müttefikliğin tanımının sağlıklı bir şekilde yapılması için, Biden ve kadrosunun Senato ve Temsilciler Meclisi üyelerini öncelikle bu konuda aydınlatmaları gerekiyor. Dünyanın istikrara muhtaç bölgesinde görev yapması talep edilen bir ülkenin ordusunun, silah kapasitesinin mümkün olan en üst seviyede olmasından hangi müttefik niye rahatsızlık duyar? Amerika Birleşik Devletleri Kongresi üyelerinin yazdıkları mektupta yer verdikleri iddiaların temelsizliği, NATO ittifakının karşı karşıya olduğu tehditler ve güncel gelişmelere dair cehaletleriyle de kendisini gösteriyor.